Münazarat seksen. İşte şimdi salahat ve mehareti, tabiri aharla fazileti ve hamiyeti, nuru kalp ve nuru fikri cem edenler vezaife kifayet etmezler. Öyleyse ya maharettir veya salahattir. Salahat Allah'ın emir ve yasaklarına uyup ahlaklı bir insan olmak demektir. Maharet ise işinde becerikli ve uzman olmaktır. Bu ikisi bir insanda cem olursa nurun ala nur, yani dindar birisi aynı zamanda uzman bir sanatkar olursa çok mükemmel olur. Ama hem salih hem de sanatkar olan insanların sayısı yeterli olmadığı için devletin ve toplumun ihtiyacına cevap veremez. O zaman insanlar salih değil diye uzman şahısları istihdam etmese, işini ona götürmese işi ortada kalacak. Bu hususta dinin hükmü ise sanat ile salahı birbirinden ayırmasıdır. Sanat ve iş noktasından salahata bakılmaz, meharete bakılır. Şayet mehareti iyi ise iş ona verilir ama hem salih hem de mahir olanı tercih etmek en güzelidir. Bazı saf müminler bu hususu bilmediği için uzmanlığı ve mehareti olmayan dindara gitmek dinin emriymiş gibi kendini mecbur hissediyor. O da işi eline yüzüne bulaştırınca hem iş görülmemiş hem de suizan başlamış oluyor. Sanat ve iş hususunda maharet ve salahata racihtir. Yani ona tercih edilir. Bu devlet görevlerinde de caridir. Bu yüzden Osmanlı mahir el kitabı da devlet işlerinde istihdam etmiştir. Bu yüzden Osmanlı mahir ehli kitabı da mahir ehli kitabı da devlet işlerinde istihdam etmiştir. İşte şimdi salahat ve mehareti, tabiri aharla fazileti ve hamiyeti, nuru kalp ve nuru fikri cem edenler vezaife kifayet etmezler. Öyleyse ya maharettir veya salahattir. Sanatta maharet ise müreccahtır.